Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı gelişmelerle karşınızdayız. Bakan Koca tarafından yapılan en son açıklamada maalesef koronavirüs sebebiyle iki yüz otuz altı kişinin daha hayatını kaybettiği duyuruldu. Maalesef koronavirüs sebebiyle altı Ekim iki bin yirmi bir tarihinde iki yüz otuz altı kişi daha hayatını kaybetti. Buradan hayatını kaybeden iki yüz otuz altı kişiye Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Test sayısı üç yüz elli sekiz bin sıfır altmış dört, vaka sayısı otuz bin dört yüz otuz sekiz. Maalesef vefat sayımız iki yüz otuz altı olaraktan açıklanmış durumda. Hem vaka sayıları hem vefat sayıları ciddi seyrini sürdürmeye devam etmekte. Aşılarda ülke genelinde yüzde ellinin üzerine çıkılmasına rağmen hala da hem vefat sayıları hem de vaka sayıları ciddi durumda. Konuyla alakalı yorumlar sizin, tablo ortada. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.